Merhabalar, hoş geldiniz. Saygılar, saygılar. İki gündür biraz sessizlik, iş ve diğer koşturmalardan dolayı özür diliyorum. Bunun için akşam mesaisinde olduğumuz için, bu hafta full akşam mesaisinde olduğumuz için yayın yapamıyoruz arkadaşlar. Yayın yapamıyorsak bilin ki ya akşam mesaisindeyim ya da hastane, postane, şu bu işim vardır yani, anlayınız. Yayın yapamıyorsak tek nedeni bunlardır yani. Ne ya vaktim yoktur ya da akşam mesaisindeyimdir. Bunu yeni gelen arkadaşlar ya da daha önce duymamış olan arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Şimdi şöyle bir video ile karşınızdayım. Poppy Playtime'ın yapımcılarından yeni bir video gelmiş. Bunu Işıl bana Discord'dan atmıştı. Şimdi 3 dakika 25 saniye. Sizle beraber ilk defa izleyeceğim. Buyursunlar. Videoya geçmeden önce hoşunuza gittiği takdirde bir beğeninizi alırım. Buyursunlar. Aa, ortalık karışmış. Biraz sesini kısabilirim. 14 saat 2'yi 7 geçiyor. 1995 8. ayın 8'i. Ben doğmuşum bir yıl sonra. 94'lüyüm. Au.
Things are quiet out there. Not sure if it...
Dur, ne?
Things are quiet out there.
Bir şeyler dışarıda geziyor, sürünüyor, dolaşıyor.
Not sure if that's good or bad.
Someone will come for us.
Bu iyi mi ya da kötü mü bilmiyorum. Birileri gelip bizi kurtaracak diyor. Altyazılar biraz geç geldiği için söylüyorum. Bu muhtemelen o insanları izlemiştik ya, o işte Catnap'e kaçtıktan sonraki olaydan sonrasını konu alıyor muhtemelen.
We just need to sit tight.
Jessica?
They'll send a team. Specialists, probably. It's going to be one hell of a cleanup operation.
Hı hı. Tabii. Oo, 8, 9, 10, 11, 12, 10. 5 gün geçmiş lan.
When we get back to that lift, it should be a straight shot to the surface.
But back here, see? Does Bio even connect to the executive lift? I don't think it does. Maybe diorama 04, the service shaft to the train terminal, the This is backwards.
Oh shit. Etrafın haline bir bak.
It can't be backwards. It has to connect to... This map can't be right.
Of. Saat geçiyor. Aynı günün ileri saati.
Once we're out, where will you go?
Well, I suppose I'd owe my wife a few explanations, <laughs> wouldn't I? Not that that makes up for anything.
At least you have a life to go back to. Growing up in Playcare, running back as soon as I had my degree. My entire life was here.
Whew, that's
Aa şey, mami.
Sad? I never thought about it that way. Not until this.
Well, maybe this is what we get.
Doktorun yüzü neden görünmüyor? The fuck is this? Aklıma bir teori geldi. Bu doktor. Şuradaki adam. Prototip olabilir mi? Kameram birazcık yukarıya gösteriyor. Şöyle yapayım. Prototip olabilir mi? Olamaz mı? Doktorun yüzü görünmüyor. Bak, kadının yüzünü çok rahat görüyoruz. Doktorun yüzünü göremiyoruz.
All we've done. For
Onun için yaptığımız her şey derken Poppy'de mi bahsediyor, Mami'de mi bahsediyor? Muhtemelen Poppy'den bahsediyor.
You don't have anything to apologize for.
Onun için de özür dileyecek bir şey.
You did good work.
İyi iş çıkardın.
It's not your fault this all blew up in our faces.
Bu senin suçun değil, her şey elimize patladı. Oh shit. Aa, orada bir şey yazıyor.
But
Preston. Can you hear us? Can you... Şurada can you hear us? Bizi duyuyor musun yazıyor. Can you save? Onu kurtarabilir misin? Can you save her? Değil mi? Onu kurtarabilir misin?
You don't need to.
I just couldn't stand by and watch it happen anymore.
What are you saying?
I didn't know they would. I had no other.
Oh, oh.
You let them.
Aa, onlara izin verdin.
You let them.
Oh.
And you didn't think they would do something like this? Tell me this is some kind of joke. My God, how could you do that?
Not just me. There were others, and we all knew this wasn't right.
Oh.
I think you know that too.
No.
Buradan anladığımız olay doktor kendi isteğiyle bunları dışarı salmış. Önce Catnap'i muhtemelen, sonra diğerlerine hani bunun olmasına izin vermiş. Ve diğerleri de var diyor. Bu işte tek değildim diyor. Bak sen.
Don't try to rationalize it just because you got cold feet, because you couldn't stomach the work.
Oh, the work. The work was wrong.
It's not that simple. You were still a part of it as much as the rest of us.
Kapıyı kapatmışlar mühür. O kadar ses çıkartırsan kapıya gelir.
You were still a part of it as much as the rest of us.
Kapıya vuruyor bak.
We were supposed
Oh shit. Kimdi o? O pati şey mi bu? Bilmiyorum. Woody ama sarıydı onun kolu. Eyvah. Woody'nin çığlığı da. Jessica'yı yediler. Kaç oğlum. Oh shit. Benim teorim şunun prototip olduğu yönünde. Jessica'yı bilmiyorum. Bu sırada bir bilim insanı da olabilir. Olmayabilir. Farklı bir şey de olabilir ama bunun prototip olarak düşünüyorum. Bilmiyorum. Çünkü son sahnede fark ettiyseniz şurada öldürmüyor. Çarpıyor, yere düşüyor. Bir şey onu alıyor. Öldürmüyor bak, saldırmıyor.
Bak çarptı. Neye çarptığını göremiyorum. Garip bir şey. Bak saldırmıyor, öldürmüyor bak. Yutuyor mu lan yoksa? Eli o ya. El o. Ve bu el bana saçmalıyor demeyeceksiniz. Bu el son parti 4'teki Doe'nin eline benziyor. Ya da Yarnaby. Tüylü çünkü, aşırı tüylü. Bilmiyorum, hani olasılıklar sınırsız. Yani bu 5. bölüm efsane olacak. 5. bölüm efsane olacak. Bunda hemfikir olabiliriz muhtemelen ve teşekkür ediyorum buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için. Benim teorilerimi söylemeye çalıştım, fikirlerimi söylemeye çalıştım. Ne kadar katılır, ne kadar katılmazsınız size bağlı. Bunu söyleyin, yayın, konuşun, kendi fikirlerinizi yapın. Bir bakıyor olacağım. Teşekkür ediyorum. Yorumlarda görüşürüz.